Diyoruz. Tadım yapacağım.
Zamana geldi, tadım yapacağım bakın.
Bu Madrid başkanı kimdi? Adını da unuttum. Pek sevmem de.
Perez.
Ha, pek sevmem. Adını da unuttum.
Ben kaçar.
Böyle milli takıma gitmesin diye onu sakat gösterip fiziğini güçlendirmişler.
Arda Güler'in şimdi maçta oynatsa fizik yetersiz.
Kim yazmış bu haberi?
Perez söyledi bana.
<laughs>
Oğlum telefonla aradı lan, benim İspanya hattını aradı.
Titanium filmi ben yönetiyordum.
Arkadaşlar.
Enerji sikeceği.
Lan ah be. Daha demin poligona girdim de bir antrenman yaptım.
Öğrendim, hepsini anlatacağım size.
Çekilin yoldan.
Oy. Onu satayım, buradaymış ya.
Dolduruyorum. Dikkat. İyileştiriyorum. Alın size.
Lan ne oluyor?
Ben kaçar.
Ne oluyor lan?
Adamsın.
Biliyorum.
İngilizce'de bu tür insanları betimlemek için armağan edilmiş anlamına gelen gifted sıfatını kullanıyorlar.
Anladı.
Ses vermeyin amına.
Oha ya, bu nasıl küfür?
Buraya bakıyorum.
İçeride kalmış Spike. Aman sikeyim.
Şurada.
Ah oğlum gelmiş ya adam, ağlayacağım şimdi ya.
Bitti mi ağlaman?
Osman nasıl bir mal
düşman kaldı.
Derken
son oyuncu.
Latte der. Şey hadi.
Latte derken.
Hadi hadi hadi. Spike bende. Spike yerinde.
Spike'ı soktum şeye.
Bir düşman kaldı.
Başkan ben neyim ya böyle?
Tam var ya sen tam bir
Dön dön buradan girmeyelim.
Nasıl lan?
Anasını satayım ya.
Dön dön, ölmeden dön. Seç kaldı orada.
Aa karı.
Ya karı sen konuşma amına koyayım ya, bir sus.
Neon gel direkt önden girelim, açalım biz.
Neon niye diyorsun amına diyor benim.
Kestirmeden.
Gözlerini kapatalım.
Dikkat.
Anasının
Oğlum nereye pusmuş bu? Nereden atarım ben ya?
Neler oluyor Mithat?
Hiç hoşuma gitme. Kaçar.
Ben kaçar.
Oy, benim Spike verişim çok havalıydı.
Aynen aynen.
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 Yanda yanda.
Hepsini yemiş lan bunların.
Kazanacağız oğlum ya.
Kazanacağız oğlum, sen daha da ben
Aynen aynen, neler yapıyor piçler.
Sej abla, Sej abla.
Ben vuramıyorum
Düşman kaldı.
Hızlı hızlı.
Arkamız var.
Spike A'da düştü.
Oo, korktum ama.
Ben kaçar. Spike
Ayakta kalan son
Yok. Ya anladım ama ya.
Lan kes.
Bak beni sinirlendirme. Atlarım uçağa gelirim, seni orada bulurum bak. Çok
Da açamadım ya.
Hayırdır yani birader.
Bu el açıyorum. Ulti.
Ace geliyor Ace. Hayır ben bu el yağmacı almayı unuttum ya.
Çarpıldı.
Açtım hemen. Zınk görüyorsun değil mi?
Gene beni öldürüyor arada. Yalan mı var mı?
Adamın önündeydim, adam seni vurdu, ben ne yapayım?
Ya çıldıracağım, yine arkaladı ya.
Anam çıldıracağım ha.
Adam adamın önündesin yani.
Ayakta kalan son oyuncu. Ne görecek?
Zombi save. FF versenize.
Yok.
Biri bunu alabilir.
Sage 10.000 VP alsana.
Hadi hadi.
Lavuğa bak ya. Sardı bizi aga ya.
Taraf değiştiriliyor.
Ali Aydar velet velet hareketlerin olmasın.
Bak beni sinirlendirme. Atlarım uçağa gelirim, seni orada
Abi aa!
Bastım vallahi bastım vallahi bastım. Kaç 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 ananı avradı.
Ananı satayım ha. Kaç. Kaçamadım.
Ya Fate ayıp değil mi ya?
A hepsi.
Bir düşman kaldı.
Abi.
Çözün çözün çözün.
Ya karı sen konuşma amına koyayım ya bir sus.
Hadi
Sage sesin kesiliyor.
Benim mi?
Doğrudur.
Sage Sage.
Olabilir.
B yok.
Ben kaçar.
Ha yine mi A ya?
Ölmeni bekledim bu arada kurmak için.
Niye hemen hızlı kurmadın ki ya?
Vatanımız elden gitmiş.
Kapat.
İdam! İdam!
Kapattı mıydım seni oraya?
Vatanımız elden gitmiş, haberimiz yok.
Sage beni kaldırsana.
Neon Sage, Neon Sage gel gel gel.
Evet, biraz çaldım da yok bir şey.
Abi her kilde parmağım var bak yine. Onları satayım, gördü beni ya. Tüh ya.
Aa.
Ya o yüzden vuramadım ya ben.
Yürü.
Biliyorum.
Ne oldu Mansur?
Vallahi dostlarım.
Rahat olun. Sessiz az.
Ses yapmayın, adam ses kasacak.
Ay anasını satayım ya.
Oğlum süre sen ağzına.
Yerde şey var.
Kapı kapatmışlar ya.
Kır lan kır. Kır kır oradan gir oğlum.
Ya rahat ol.
Ben rahatım.
Heaven döndüğünü anladılar şu an.
Alıyorsan
Ya nereden alacaklar ya?
Hayır.
Çekilin yoldan.
Ah sana vah sana arada yazarım ama ismini Silmiştim oysa.
Önünde önünde.
Ah sana yazık sana kıyam.
Çöz çöz.
Buraya
Ben demedim mi size rahat olun diye?
İngilizce'de bu tür insanları betimlemek için armağan edilmiş anlamına gelen gifted
Birader. Biz niye birbirimizi tanımıyormuş gibi konuşuyoruz ya?
Ben tanıyorum ki seni.
Niye böyle olduk amcaoğlu?
Ultim hazır.
A girdi bir tane. Abi.
Spike B'de düştü.
Spike burada herhalde.
65 alırsınız.
Gözlerini
Ya. O da orada, o da orada. İçeride.
65 alırsın.
Ayakta kalan son oyuncu.
O midde. Orada.
Spike burada, Spike burada.
İkidir, ikidir.
Ya bir sessiz, bir kişi konuşsun, bir kişi konuşsun. Duymuyorum oğlum.
Ses konuştuk adam, ses. Aldı ya tüh.
Hadi bakalım.
A dön, A dön, A ya.
Kes lan sen konuşma, senin konuşma hakkın yok.
Aa, evet.
Mouse'u kırıyordum az daha Mansur. <laughs>
Ben çok korkuyorum buradan girmeye, girmeyeceğim.
Abi siz rahat olun, bu elde bizde.
Ya ben niye arda arda kör oluyorum?
Yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Ben tam adamı vuracağım, adam geri kaçıyor, görüş açımdan çıkıyor. 3 asist oldu bu elemanın.
Hem ne olacak? Bir şey olmaz, Allah Allah.
Yani 8 tane asistin var, ne olacak?
Olacak. 8 tane işte, onlar hepsi kill olsa. Ah.
Seç. Boydan boya burayı kapatsana böyle.
Boydan boya kapatırsam kırarlar.
Lan Sen boydan foto mu istiyorsun şimdi adam?
Böyle böyle.
Terbiyesiz
Oğlum ne iş lan? Niga oldu bu.
seni.
<laughs> Öldüm ama. Orada orada solda.
Bayılmış.
Mansur.
Ya.
Gazamız mübarek olsun.
Hadi hadi hadi.
Bir de dikkatli çık ama.
Tamam, sakin.
Can zamanı.
Hay küratcan oy.
Vefa. Hızlı hızlı.
Duvar kırıldı ha ha.
Sıradaki.
Spike ortada düştü.
Arkamda.
Vay orospu.
Kaybetmeyi seven yok herhalde.
Ben demedim mi lan koyacağız diye.
Hadi, kazanalım artık.
Beyler silah alamayan istesin çabuk çabuk çabuk. Sanki
Satayım mı lan size bu el?
Aynen aynen, neler yapıyor piçler.
Ben ilk defa görmüyorum.
Bu arada.
Sıradaki gelsin.
Siktir git hemen.
Sadece sen iyi.
Ha.
Benim ilk maçım.
Benim de ilk maçım. Bir.
İşim bitti.
2
Bay bay. Ultim hazır.
Köşede.
3 4
Bir düşman.
Bu da 4.
Spike ortada.
Salın.
Oğlum salsaydınız ya. Yazık lan.
Atacağım, atamadı ya.
Vatanımız elden gitmiş, haberimiz yok. İdam! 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 İdam!
Yazık ya.
<laughs> Enayi Osman.
Ya. <laughs>